The Porsche 911 has finally gone hybrid.
Porsche 911 nihayet bir hibrit oldu. Ancak bu göstermelik bir hibrit değil ve vergi boşluklarından yararlanmak için tasarlanmış bir sistem de değil.
However, this isn't a lame token gesture, and it isn't the kind of system designed to exploit loopholes.
Porsche emisyonları azaltması gerektiğini biliyor ancak diğer birçok otomobilde olduğu gibi aynı eski hibrit sistemi takmak yerine çok farklı bir yöne gitti.
Porsche knows it has to reduce emissions, but rather than just fit the same old hybrid system as you get in loads of other cars, it's gone an alternative route.
Tıpkı Formula 1 takımlarının arabalarını daha hızlı hale getirmek için kurallar dahilinde çalışmaları gibi Porsche de yeni 911 ile aynı şeyi yaptı.
A bit like Formula One teams where they work within the rules to actually make their cars quicker, Porsche has done the same thing with the new 911.
Gördüğünüz gibi sistemleri emisyonları azaltmaya yardımcı oluyor. Bu nedenle bir kutuyu işaretliyor.
You see, their system helps reduce emissions, therefore it ticks a box, but it also produces more power, instant throttle response, and an even clearer driving experience.
Ama aynı zamanda daha fazla güç, anında gaz tepkisi ve daha da saf bir sürüş deneyimi sağlıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Porsche 911 serisine bir dizi yeni yükseltme de yaptı.
But that's not all. Porsche's also given the 911 range a load of new upgrades, and some of these could pave the way for a new version of the Turbo S that could be the quickest and most powerful 911 ever made.
Ve bunlardan bazıları Turbo S'in şimdiye kadar yapılmış en hızlı ve en güçlü 911 olabilecek yeni bir versiyonunun yolunu açabilir.
As well as developing a new hybrid system, Porsche's given the whole 911 range a facelift.
Porsche yeni bir hibrit sistem geliştirmenin yanı sıra 911 serisinin tamamını yeniledi.
Don't expect anything too radical, because changing the basic design of a 911 would be like changing the shape of a pretzel.
Çok radikal bir şey beklemeyin çünkü 911'in temel tasarımını değiştirmek simidin şeklini değiştirmeye benzer. İkoniktir, bu yüzden onunla uğraşmazsınız.
It's iconic, so you don't mess with it.
Bununla birlikte özellikle ön tarafta oldukça önemli bazı değişiklikler görebilirsiniz.
However, you can spot some pretty significant changes, especially at the front. You get new LED matrix headlights, each replacing horizontal fog lights on the old car's bumper.
Eski otomobilin tamponundaki yatay sis farlarının yerini alan yeni LED matris farlara sahip olursunuz.
In fact, the whole bumper is now completely new.
Aslında tüm tampon artık tamamen yeni. Yatay çubuklar yerine her iki tarafta 5 yeni dikey kanatçık var.
Instead of the horizontal bars, you get 5 new vertical fins on each side.
Bunlar bana gerçekten bir balığın solungaçlarını hatırlatıyor.
These really remind me of the gills
Biraz balık gibi de çalışıyorlar çünkü bu kanatlar otomobilin ne kadar soğutmaya ihtiyacı olduğuna bağlı olarak açılıp kapanabiliyor.
They work slightly too, because these flaps can open and close depending on how much cooling the car needs.
Aracın aerodinamiğini iyileştirmek için zamanlarının çoğunu kapalı geçiriyorlar.
They spend most of their time inside keeping the car's aerodynamics, but they can flip open when the radiators
Ancak radyatörler her şeyi serin tutmak için ekstra havaya ihtiyaç duyduğunda açılabiliyorlar. Ayrıca hava akışını kontrol etmeye yardımcı olmak için zeminin altında bazı yeni hareketli kanatlar var.
There's also some new movable flaps under the floor to help control airflow, but no one's going to be looking at the floor of 911 unless you needed a service.
Ancak 911'inizi servise vermediğiniz sürece kimse aracınızın zeminine bakmayacaktır. Ya da belki kaza yapmışsınızdır.
So how else can you tell this new 911 from the old model?
Peki bu yeni 911'i eski modelden başka nasıl ayırt edebilirsiniz?
Well, you can get it with new alloy wheels ranging from 19 to 21 inches, and some come with carbon fibre inserts to help reduce drag.
Pekala, 19 ila 21 inç arasında değişen yeni alaşım jantlarla alabilirsiniz. Bazıları sürtünmeyi azaltmak için karbon fiber eklentilerle geliyor.
They're basically the world's hottest tires.
Bunlar aslında dünyanın en gösterişli jant kapakları. Ama hepsi bu kadar değil.
But that's not all.
Porsche ayrıca arka ışık çubuğunu da değiştirmiş ve bu yeni tasarımın otomobili daha da geniş göstermesi gerekiyor.
Porsche's also tweaked the rear light bar, and this new design is supposed to make the car look even wider, like it needs to be that.
Sanki buna ihtiyacı varmış gibi.
Anyway, you get new vents behind the rear windscreen, and the rear bumper and exhaust have also been upgraded.
Her neyse, arka ön camın arkasında yeni havalandırma delikleri var ve arka tampon ve egzoz da yükseltildi.
The pipes now much closer together too, which I think looks way better than the old car.
Borular da artık birbirine çok daha yakın ve bence eski araca göre çok daha iyi görünüyor.
It gives the car more of a GT vibe, and that's always a good thing.
Araca daha fazla GT havası veriyor ve bu her zaman iyi bir şeydir yani.
But if that isn't enough, there's also an optional aero kit available on some models with a fixed rear wing.
Ancak bu yeterli değilse sabit arka kanatlı bazı modeller için isteğe bağlı bir aero kiti de mevcut.
As with most 911s, the updated version always seems to look a bit better than the original generation.
Çoğu 911'de olduğu gibi güncellenmiş versiyonlar her zaman orijinal nesilden biraz daha iyi görünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
But what do you think?
Bu yeni 911'in eski 911'den daha iyi göründüğüne katılıyor musunuz?
Do you agree with me that this new 992.2 looks better than the old 992.1? Let me know in the comments.
Yorumlarda bana bildirin. Yeni 911 992.2 nesliyle ilgili en önemli şey GTS modelinde tanıtılan hibrit sistemidir.
The most important thing about the new 911 992.2 hybrid system, which is introduced on the GTS model.
Porsche bunu T hibrit sistemi olarak adlandırıyor ve nedenini birazdan öğreneceksiniz.
Now, Porsche has called this a T-hybrid system, and you'll find out why in a moment, but it's basically been developed to Hit emissions target.
Ancak temel olarak emisyon hedeflerine ulaşmak için geliştirildi. Ve bu yeni sistemin en önemli parçası elektrikli turbo şarj.
And the most important bit of this new system is the electric turbocharger.
Peki nasıl çalışıyor? Seyir halindeyken turbodan ekstra güç almanıza gerek yok.
How does it work? Well, when you're cruising along, you don't need the extra boost from the turbo.
Bu nedenle Porsche egzoz gazlarının aracın katalitik konvertörüne ne kadar hızlı gittiğini kontrol etmek için turbo içindeki türbin çarkını kullanmanın bir yolunu geliştirdi.
So Porsche has developed a way of using the turbine wheel inside the turbo to control how fast exhaust gases move through the converter.
Bu gazların yavaşlatılmasıyla katalitik konvertörler daha uzun süre daha soğuk kalıyor ve bu da emisyonların azaltılmasına yardımcı olmak için daha verimli çalıştıkları anlamına geliyor.
By slowing these gases down, the catalytic converters stay cooler for longer, which means they work more efficiently and help reduce emissions.
Katalitik konvertörleri soğutmanın geleneksel ağırlığı motorun biraz daha zengin çalışmasını sağlamaktır.
The conventional way of cooling the catalytic converters is to make the engine run slightly richer.
Ancak bunun dezavantajı yakıt tasarrufunun azalması ve hidrokarbon emisyonlarının artmasıdır.
However, the downside of this is reduced fuel economy and higher hydrocarbon emissions.
Dolayısıyla Porsche'nin yeni yöntemi sadece yakıt tüketimini azaltmakla kalmıyor.
So Porsche's new method not only reduces fuel consumption, but also helps lower emissions.
Aynı zamanda emisyonları da düşürmeye yardımcı oluyor.
But it gets even better.
Ancak daha iyisi var. Türbin ketlerden geçen egzoz akışını yavaşlatmak için bir rüzgar siperi gibi hareket ederken kendi etrafında da dönüyor.
When the turbine is acting as a windbreak to slow exhaust flow through the cat, it's being spun around.
Porsche bu boşa harcanan enerjiyi elektriğe dönüştürmek için türbini bir jeneratöre bağladı.
So Porsche's connected the turbine to a generator to turn this wasted energy into electricity.
Şimdi bu elektrik daha sonra gaz pedalına bastığınızda anında güç sağlamak için turbo kompresörünü anında döndüren bir motora güç sağlamak için kullanılabilir.
Now this electricity can then be used to power a motor that instantly spins at the turbo compressor to deliver instant boost when you floor the accelerator.
Bu yeni elektrikli hibrit turbo o kadar etkili ki Porsche'nin yeni motorunda eski 9.9 2.1'deki iki turbonun yerine sadece bir turbo kullanması yeterli.
Now this new electric hybrid turbo is so effective that Porsche only needs to use one turbocharger on its new engine to replace the two turbos we got in the old 992.1.
Ayrıca güç sağlamak için devasa bir bataryaya da ihtiyaç duymuyor.
And it doesn't need a huge battery to power it either.
Sadece 1.9 kWh kapasiteye sahip ve yaklaşık 12 voltluk normal bir araba aküsü büyüklüğünde.
It only has a capacity of 1.9 kilowatt hours, and it's about the size of a normal 12-volt car battery, but it's still powerful enough to run a second electric motor Porsche's fitted inside the gearbox.
Ancak Porsche'nin şanzımanın içine yerleştirdiği ikinci bir elektrik motoru çalıştıracak kadar güçlü. Bu otomobilin tork eğrisindeki boşlukları doldurmak için ekstra 56 beygir güç ve 150 Nm tork ekliyor.
This adds an extra 56 horsepower and 150 newton meters of torque to fill in any gaps in the car's torque curve.
Bazı hibritlerde olduğu gibi aracı kendi başına süremiyor.
You can't drive the car on its own unless it's someone, so you can't cruise in electric only mode.
Bu nedenle sadece elektrik modunda seyir yapamıyorsunuz. Bu motor sadece hızlandığınızda motora yardım etmek için var.
This motor is just there to give the engine a helping hand when you accelerate.
Ancak Porsche'nin yeni GTS T Hibrit'te yaptığı tek iyileştirmeler bunlar değil.
But these aren't the only upgrades Porsche has made to the new GTS T Hybrid.
Ayrıca eski GTS'in 3 litrelik düz altı motorundan da sıkılmışlar ve yeni bir krank mili takmışlar.
It's also bought out the old GTS's 3-litre flat six engine and fitted a new crankshaft.
Sonuç olarak yeni 9.9 2.2 GTS 3.6 litrelik düz altı çift turbo ünite yerine 3.6 litrelik düz altı tek turbo ünitedir.
As a result, the new 992.2 GTS is a 3.6 litre flat six single turbo unit instead of a 3-litre flat six twin turbo unit.
Peki ne kadar güçten bahsediyoruz? Bu yeni hibrit motor 541 beygir güç ve 610 Nm tork üretiyor.
So how much power are we talking? Well, this new hybrid engine produces 541 horsepower and 610 newton meters of torque.
Bu da eski otomobilden 61 beygir güç ve 40 Nm daha fazla tork anlamına geliyor.
That's 61 horsepower and 40 newton meters more than you got with the old car.
Peki bu durum yeni GTS'in performansını nasıl etkiliyor?
But how does this affect the new GTS's performance?
Porsche 4 tekerlekten çekişli versiyonunun sıfırdan saatte 100 km hızla 3 saniyede çıkacağını söylüyor.
Well, Porsche says the four-wheel drive version will accelerate from 0 to 60 miles an hour in 3 seconds flat.
Yeni otomobilin azami hızı da saatte 310 kilometreden 313 km gibi yüksek bir hıza ulaşmış.
The new car's top speed has also risen from 193 miles an hour to a new lofty 194 miles an hour.
Belki biraz yardımcı olur sanırım.
Every little helps, I guess. So, when will other 911s get these upgrades?
Peki diğer 911'ler bu yükseltmeleri ne zaman alacak? Porsche henüz resmi bir açıklama yapmadı.
Well, Porsche hasn't said anything official, but it has been working on hybrid prototypes based on the previous 992 Turbo Here they are tested.
Ancak yıllardır önceki 992 turboyu temel alan hibrit prototipler üzerinde çalışıyordu. İşte burada test ediliyorlar. Çok yakında bakarsınız. Ön hava barajındaki Turbo S logosunu bile görebilirsiniz.
If you look very closely, you can even see the Turbo S logo on the front air duct.
Bu Porsche'nin yeni bir Turbo S hibrit hazırladığı anlamına gelebilir.
This could mean Porsche's cooking up a New Turbo S.
Eğer bu araç mevcut Turbo S ile aynı 650 beygir gücündeki motora ve 56 beygir gücündeki elektrik motoruna sahip olursa 700 beygirden fazla güce sahip olabilir.
If that car featured the same 650 horsepower engine as the current Turbo S and a 56 horsepower electric motor, it could have over 700 horsepower.
Bu 991 GT2 RS'in sahip olduğundan daha fazla güç demek.
That's more power than the 991 GT2 RS has, and that was one of the most bonkers cars I've ever driven.
Ve o şimdiye kadar sürdüğüm en çılgın otomobillerden biriydi.
If you want to see how a Porsche 911 GT2 RS compares to the Ferrari 296 GTB and the McLaren 765 LT, just give a pop out banner
Porsche 911 GT2 RS'in Ferrari 296 GTB ve McLaren 765 LT ile karşılaştırmasını görmek isterseniz ekranın sağ üst köşesinde açılır başlığa tıklayın. Ya da akıllı televizyonunuzdan izliyorsanız QR kodunu taramanız yeterli.
Or if you're watching on smart TV, just scan the QR code with your phone and it will take you to watch a drag race, which I'm sure you'll enjoy.
Telefonunuzda sizi bir drag yarışı izlemeye götürecek ve eminim ki bundan keyif alacaksınız. Neyse, yeni 911'e dönelim.
Anyway, back to this new 911, because Porsche has found another interesting use for this new hybrid system.
Çünkü Porsche yeni hibrit sistem için ilginç bir kullanım alanı daha buldu. Bu sistem sadece elektrik motoruna ve elektrikli turboya güç sağlamakla kalmıyor.
It doesn't just power the electric motor and electric turbo, it also runs a new active anti-roll system.
Aynı zamanda yeni aktif yalpa önleme sistemi de çalıştırıyor.
This uses hydraulics and electrical actuators to adjust the car's anti-roll rates in each corner.
Bu sistem aracın viraj ortasındaki yalpa önleme oranlarını ayarlamak için hidrolik ve elektrikli aktüatörler kullanıyor.
Essentially, the new GTS should lean less in tight corners.
Esasen yeni GTS hızlı virajlarda daha az yatmalıdır. Porsche ayrıca GTS'e standart olarak 4 tekerlekten direksiyon sistemi de sağlamış.
Porsche has also given the GTS a sport steering as standard, so it should feel more responsive in tight low speed turns and more stable when you're cruising.
Bu nedenle dar düşük hız dönüşlerinde daha duyarlı ve seyir halindeyken daha dengeli hissettirmeli.
You might think the weight of all these hybrid components would affect how the car handles, but Porsche has kept the weight of all the new bits as low as possible.
Tüm bu hibrit bileşenlerinin ağırlığının otomobilin yol tutuşunu etkileyeceğini düşünebilirsiniz. Ancak Porsche tüm bu yeni parçaların ağırlığını mümkün olduğunca düşük tutmuş.
So the new GTS T Hybrid only weighs 50 kilograms less than the old car, and so the total weight is still quite reasonable.
Yeni GTS T hibrit eski otomobilden sadece 50 kilo daha ağır. Ve bu nedenle toplam ağırlık hala oldukça makul. Zaten ağırlıktaki bu artış yeni GTS T hibrit'in 7 dakika 16.9 saniyelik Nürburgring tur zamanında gösterdiği gibi performanstaki artışla fazlasıyla dengeleniyor.
And anyway, this increase in weight is more than offset by the increase in performance, as illustrated by the new GTS T Hybrid's Nürburgring lap time of 7 minutes 16.9 seconds, which is 8.7 seconds quicker than the old GTS managed on that time.
Yani eski GTS'in Nordschleife'da başardığından 8.7 saniye daha hızlı. Yeni GTS Hybrid bazı lezzetli yükseltmeler alan tek 911 değil.
The new GTS Hybrid isn't the only 911 to get some tasty upgrades though.
Standart Carrera'da bazı performans modifikasyonları yapıldı.
The standard Carrera has also been given some performance modifications.
En son 992.2 versiyonu eski Carrera ile aynı temel 3 litrelik düz altı motorla geliyor.
The latest 992.2 version comes with the same basic 3-litre flat 6 engine as the old Carrera, Porsche has fitted new turbos which come from the old GTS model.
Ancak Porsche eski GTS modelinden gelen yeni turbolar taktı. Ayrıca 911 turbodan alınan yeni ara soğutucular da takılmış.
It has also fitted new intercoolers from the 911 turbo.
Peki bunun araca ne kadar daha fazla güç sağladığını düşünüyorsunuz?
So how much more power do we think this gives the car?
Fazladan 25 beygir güç mü? Belki 50 ha? Ne dersiniz? Hayır.
Extra 25 horsepower?
Yeni Carrera 394 beygir güç üretiyor.
Maybe 50, eh? No.
Bu da eski otomobilden sadece 9 beygir daha fazla.
The new Carrera produces 394 horsepower, which is just 9 horsepower more than the old car.
Tork da 450 Nm olarak değişmemiş.
And torque isn't changed at 450 Performance has improved slightly though, although we're talking about some very small changes.
Çok küçük değişikliklerden bahsediyor olsak da performans biraz iyileşmiş. Yeni Carrera sıfırdan 100 km hıza 4.1 saniyede ya da opsiyonel Sport Chrono paketini tercih ederseniz 3.9 saniyede.
The new Carrera accelerates from 0 to 60 miles an hour in 4.4 seconds, or 3.9 seconds if you go for the optional Sport Chrono pack.
Bu eski Carrera'dan saniyenin onda biri kadar daha hızlı. Ayrıca biraz daha hızlı.
That's a tenth of a second quicker than the old Carrera.
Yeni otomobil saatte 295 km hıza ulaşıyor ve bu da eski otomobilden saatte 2 km daha hızlı demek.
It's also slightly faster though. The new car tops out at 183 miles an hour, which is 1 mile an hour faster than the old car. Porsche hasn't just upgraded the new 911's engines though, it's also revamped the car's interior, necessarily.
Porsche yeni 911'in sadece motorlarını yenilemekle kalmadı. Aracın iç mekanı da yeniledi ama iyi anlamda değil. En büyük haber ilk kez tamamen dijital bir sürücü ekranına sahip olmanız.
You see, the big news is that you get a fully digital driving display for the first time ever, a little bit like the one you get in the Taycan.
Tıpkı Taycan'da olduğu gibi bu ikonik analog merkeze devir saatinin gittiği anlamına geliyor.
This means that the iconic analog central rev counter has gone.
Ya canım, bu biraz utanç verici. Ancak en azından ortada dijital bir devir sayacı bulunan bir tanesi de dahil olmak üzere seçebileceğiniz birkaç grafik düzenine sahipsiniz.
Oh dear, a bit of a shame. But at least you get a few graphic layouts to choose from, including one with a digital rev counter in the center.
Ayrıca devir sayacını yarış arabalarında olduğu gibi hafifçe eğimli hale getirebilirsiniz.
Also, you get the rev counter slightly tilted, like in racing cars, so the red line is at the very top, which makes it easier when you're racing and need to change gears at the exact right time.
Böylece kırmızı çizgi en üstte olur. Bu da yarışırken ve tam doğru zamanda vites değiştirmeniz gerektiğinde işinizi kolaylaştırır.
But that's not all though.
Ancak hepsi bu kadar da değil.
From a practical point of view, you can now mirror your phone to this 13-inch display instead of just the center touchscreen, which is a huge bonus.
Pratik bir bakış açısıyla artık telefonunuzu sadece merkezi dokunmatik ekran yerine bu 13 inçlik ekrana yansıtabilirsiniz. Bu da büyük bir bonus. Bununla birlikte Porsche'nin eski ilginç çevrilmeli anahtarlı marş motorunu da kaldırmasından pek memnun değilim.
However, I'm not so happy that Porsche has removed the old quirky twist key starter. I think it's rather unique. Now though, you get a normal starter button just like in every other car.
Çünkü oldukça benzersizdi. Şimdi ise diğer tüm otomobillerde olduğu gibi normal bir marş düğmesi var.
Now if you like removing stuff, you can also get rid of the car's back seats.
Eğer bir şeyleri sökmeyi seviyorsanız otomobilin arka koltuklarından da kurtulabilirsiniz.
They're now a one-off option, but I think this is dumb.
Artık masrafsız bir seçenek ama bence bu çok saçma.
A 911 should always have back seats.
Bir 911'in her zaman arka koltukları olmalıdır.
They're so useful if you need to carry kids or give them actually a lift.
Çocukları taşımanız veya bir arkadaşınızı bırakmanız gerektiğinde çok kullanışlılar.
In fact, it's one of the things that defines the Porsche 911, and it's the kind of sports car you justify having the other arm.
Aslında Porsche 911'i tanımlayan şeylerden biri ve sahip olmayı gerçekten haklı çıkarabileceğiniz türden bir spor otomobil. Ben GT3 RS'imin koltuklarını geri koyabilecek bir insanım.
I'm the sort of person who'd actually put the seats back in my GT3 RS, if only there wasn't a stupid carbon fibre box in the way.
Keşke önümde aptal bir karbon fiber kafes olmasaydı. Yeni Porsche 911 992.2 şu an satışta.
The new Porsche 911 992.2 is on sale now.
Giriş seviyesi Carrera artık 99.800 pound'dan başlıyor.
An entry-level Carrera now starts from £99,800.
Ne yaptıklarını görebiliyorum. Sihirli 100.000 sınırının altında tutmuşlar.
I can see what they've done there. They've kept it under the magic £100,000 mark. That's for a coupe with PDK standard and rear-wheel drive.
Bu rakam standart PDK, otomatik şanzımanlı ve arkadan itişli bir kup için bu da eski araca göre yaklaşık 2800 daha fazla anlamına geliyor.
That works out to about £2,800 more than the old car, which isn't a bad increase.
Bu işte fena bir artış değil.
The GTS, however, is a bit more expensive.
GTS ise biraz daha pahalı. Başlangıç fiyatı 132.600 pound.
The starting price is £132,600.
Bu arkadan itişli ve PDK otomatik şanzımanlı bir kup için.
Again, that's for a coupe with rear-wheel drive and PDK manual gearbox.
Bu hibrit sistemi olmayan eski giriş seviyesi GTS'in maliyetinden 10.600 pound daha fazla.
That's a hefty £10,600 more than the old 911 GTS cost.
Bu kulağa oldukça yüksek bir zam gibi geliyor ancak yine de aracı eskisinden 26.500 pound daha ucuz yapıyor.
See that? Now that does sound like quite a hike, but it still makes the car £26,500 less than the old 911 Turbo.
Eski 911 Turbo ve o araç bu yeni GTS hibritten sadece 40 beygir daha fazla güce sahipti. Adil olmak gerekirse Turbo standart olarak 4 tekerlekten çekişle gelirken GTS'in 4 tekerlekten çekişli versiyonunu istiyorsanız ekstra ödeme yapmanız gerekiyor.
And that car only had about 40 horsepower more than the new GTS hybrid. To be fair, the turbo comes with four-wheel drive as standard, whereas you have to pay extra if you want the four-wheel drive version of the GTS. The Carrera, however, is not available four-wheel drive, it's two-wheel drive only.
Ancak Carrera'da 4 tekerlekten çekiş mevcut değil. Sadece 2 tekerlekten çekişli. Yine de isterseniz Carrera ve yeni GTS'i üstü açık olarak alabilirsiniz ve daha fazla ağırlık eklemek isterseniz GTS'in Targa versiyonu da mevcut.
Though you can get the Carrera and the new GTS as a convertible if you want to, and the GTS is also available with a Targa if you want to add more weight, pay more, and actually have it swapped out.
Daha fazla ödeyin ve daha az performansa sahip olun. Her neyse, ilk 911 992.2 Carrera'lar yaz sonunda Avrupa'da teslim edilecek ve GTS T-Hybrid yıl sonuna doğru gelmeye başlayacak.
Anyway, the first 911 992.2 Carreras will be delivered in Europe in late summer, and the GTS T Hybrid should start arriving towards the end of the year. I hope you enjoyed the video.
Umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir.
If you did, give it a like.
Eğer beğendiyseniz beğenin.
Let me know what you think in the comments below.
Aşağıdaki yorumlarda ne düşündüğünüzü bana bildirin.
If you want to watch some more videos, I've picked
Daha fazla video istiyorsanız sizin için birkaç tane seçtim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. İzlemek için bu pencerelere tıklamanız yeterli.
Or if you haven't done so already, make sure you subscribe to this channel.
Ya da henüz yapmadıysanız bu kanala abone olduğunuzdan emin olun.
You can do that just by hitting the Carwow logo there.
Bunu sadece şuradaki Carwow logosuna tıklayarak yapabilirsiniz. Çok basit.